Hangisiniz? Sizleri döveceğiz. Bana ne? Adam olacaksın. I don't like you.
Sen nereye çıkıyorsun ya?
Video çekeceğim.
Balkon çok pis, çoraptan çıkma sakın, terlik giy. Şeytan gibi ay, yemin ederim daha yeni odasındaydı ya.
Gel oğlum gel. Gel. İçeri koy da kapıyı kapat kızım. Gel gel.
Sen niye ayak altındasın bu aralar?
Lan geç. Adam mı?
Gel.
Laç, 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 laç. Cibim muz bebe. Saçları benim bankay kay. <laughs> Allah belamı versin. Şu an dokunmayacağım, ellerim böyle. Şişe böyle durdu, yere düşüp durdu. Bana ne?
Çınar benim kulaklığımı gördün mü?
Yok.
Doğru söyle.
Yok. İşte birisi size böyle bir soru sorarsa yok diyeceksiniz. Yok demeyeni adamdan saymıyoruz. Kolaydı. Bay bay. Ha, havalı sandım kendime. Rus Rus. Yok olmadı. Hmm. Eee! Bir de gelin siz de yapalım. Burnu uzun şipşak şok. Burnu uzun gül. Sıç. Hı.
Eee! Kapak. üç, iki, bir. Neyse çekmece açık zaten, çekmeceye düşsün de ses çıkmaz. İçeride tombiş anneanne uyuyor. Dolabı kırıyoruz arkadaşlar. Ananı avradını. Lan durmuyor ki. Oha. Çektim yerine arkadaşlar. Bu yere atalım. Tutturdum. Da şurayı da açalım. Zaten burada bayağı artışın <laughs> kıyafetleri var. Artış dedim yani kardeşim. Hadi hadi düşme. Ay senin ben anladım. Arkadaşlar pardon, küfür etmiyoruz artık. Kesinlikle küfür et. Yok böyle duruyor zaten. Hadi bak bu sefer duracak. Durdu. Da kakam geldi benim. Ya de kamera. Kamera iyi misin? Kamera dönsene. Kamera okus pokus döndü. Baby. Every I'm suffering. Düşme. Kanıtlarını göstereceğim. Bak durmayacak. Bak şimdi hiç durmaz. Yine durdu bu. Aga durmaması gereken bir şey lazım. Ben de şurada hiç durmaz. Ben de. Oh, durmadı sonunda. Ne? Bir de duruyormuş. Vallahi şaşırırım. Lan bir dur. Durdu lan. Yok arkadaşlar ben bu şeyi illaki durduruyorum. Ama durduramayacağım bir şekil var. Hem de böyle. Hı, ben durdururum. Arkadaşlar kötü haber. Yarın yazılı var.
Tamam, böyle normal durdu. Bir de böyle dursun da görelim. Yok, o sefer olmadı. Arkadaşlar şimdi eğlenceli olabilir bilmiyorum ama yani bir bakalım, bir deneyelim. Arkadaşlar tam da dibinizde durdu, bunu yemin edebilirim. Ve şişe kendiliğinden hareket etti. Ne oluyor lan? Tezgah. Al pardon. Eyvah eyvah. Şişe takla atıyor ya. Durursa ben de geyim. Oh. Bu durmazsa sigmayım. Yok. Sigma. Evet sigmayım. Yani galiba sonsuzluk lanetine ulaştım. Artık işin kralı değilim arkadaşlar. Öyle mi sandınız? Bak şimdi şişe. Ben kesinlikle unutmadım. Durduramadım ya. Şöyle yapalım. Yok böyle olmuyor da. Havaya uçurup atabilirim. <laughs> Duruyordu. Bakalım nasıl dikkat edeyim. O zaman git. Oo, kudur kudur baby. Sen kudur. Bir düştüm ya. Bu şey düz durdurursam Poyraz gel. Poyraz. Lan. Lan. Allah avradını video ortasında da gelmeyin. Bu durursa Kazım gay. Lan Kazım. Bu durursa ateş gay. O ateş sıkma oğlum.
Gel hadi gel İsra.
Ama bayağı sertleşmiş baba.
Ha, sertleşti. Evet evet.
Eh.
Oğlum işin bitti mi senin?
Eh. Ya.
Gel Ardış'la oyna biraz hadi. Gel.
Ya video çıkacağım.
Hadi gel gel.
Yok dedi şu an değil.
Gel Ardış'la ilgilen biraz hadi.
Tamam birazdan olur. Tüh. Göğsü uzun şipşak şık. Burnu kısa lülülü.
Evet, kartım var diye.
Durup bakıyor ya.
Durma oğlum. Bu durursa ben Sigma.
Tamam zaten dedim ya abartma.
Durdu. Bu durursa sen gay. Gay. Ama sana bir hak daha veriyorum çünkü abonemsin. Bu durursa sen Sigma olabilirsin. O Sigma arkadaş. Poyraz bu durursa yarın sana Adana kebap alacağım.
Çınar bir şey dedim bak. Odada geleceksin salonda biraz artışla ilgilen.
Video çekiyorum dedi ama ya.
Videona da sana da başlarım abi. Şerefsiz.
Lan videonun ortasında adam bana sövdü. Bana ne amına? Neyse zaten birazdan video bitecek. Bu durursa Poyraz Adana kebap sevmiyor. Poyraz? Poyraz. Sen Adana kebap sevmiyor musun? Adana kebap sevmiyor musun? Seveceksin. Adana kebap seveceksin. Ha. Tamam Poyraz bu durursa kız. Yok Poyraz Sigma arkadaşım. Poyraz Sigma. Poyraz Sigma. Poyraz Adana kebap almayacağım. Poyraz bana iPhone alacak. iPhone'umu ver. iPhone'umu ver.
Anne geliyorum diye yardım edeceğim. Arkanda kızım dikkat et.
Ver. Telefon. Telefon.